Merhaba, hoş geldin. 19. duraktasın. Bu durakta sana suçluluk psikolojisinden bahsedeceğim. Evet, kendi suçluluk duygumu nasıl gözlemlediğimi ve neyin buna kaynaklık ettiğini sana 6. durakta anlatmıştım. Kendi içimdeki o çocuk kimliğiyle tanışma hikayemdi bu. Evet, suçluluk duygusu öğrenilmiş bir duygudur. Yani kimse suçluluk duygusunu bilerek gelmez dünyaya. Ebeveynler ve toplum tarafından suçluluk tohumları ekilir küçük yaşlarda. Aynı benim Tuna ve Çınar'a yaptığım gibi. Evet, Tuna ve Çınar, ben de size suçluluk tohumları atıyorum oğlum maalesef. Kar zarar hesabı yapıyoruz oğlum anne baba olarak. Maalesef bazı konularda sizi uyarmakta bazen abartıyoruz. Çünkü tehlikelerden korumak için sizi bazen evet fazla uyarılarda bulunarak, bazen de suçlayarak, bunu neden yaptın, bak bunu böyle yaptığın için böyle oldu gibi ifadelerle suçluluk tohumları atıyoruz. Yani kendinizi o suçlayan tarafınız var ya, işte o biraz bizim eserimiz maalesef, ebeveynlerin, toplumun eseri. Ama dediğim gibi insanız, kusurlu varlıklarız. Bazen neyi nasıl yapacağımızı, neyi nasıl koruyacağımızı bilemiyoruz. Önemli olan o tarafımızı görmek. İşte sen kendi suçluluk duygunu gözlemlerken aşırılıklar yaşarsan eğer, yani aşırı suçluluk psikolojisine girdiğin zamanları, bunun kaynağını belki çocuklukta bulabilirsin ama bulamayabilirsin. Lütfen net cevaplar aramayı bırak. Yani burada bir aşırılık yaşarsan, yani evet ya bu suçluluk neyden dolayı duyuyorum deyip durursan ve buna cevap bulamazsan lütfen bunda daha fazla uzatma. Kaynağını bulman şart değil, kurban değilsin. Önemli olan şu, o kendi kendini suçlayan o iç seslerin var ya, onları gözlemle lütfen. Gerçeklikten kopabiliyorlar, sapıtabiliyorlar düşünce ve duygular her zaman gerçeği yansıtmıyorlar. Lütfen onları gözlemlemeyi öğren. De ki beni suçlayan o iç sesim var ya, onu ben üretmiyorum. Emin ol, düşünce ve duyguları beynin üretiyor çünkü görevi bu. Ama senin kontrolün dışında üretiyor. Evet, bir olay oluyor, olumsuz diye nitelendirebileceğimiz bir olay oluyor ve kendini suçluyorsun. Ben bunu neden yaptım? Ben bunu neden düşünemedim? Lütfen devamlı kendini sorgulayan, o kendini suçlayan tarafını bir gözlemle. Bazen gerçeklikten kopar çünkü. Evet, bazen seni küçücük yaptığın bir sorumsuzluk için müebbet hapise mahkum eder. Evet, zihin böyle çalışır. Mesela bir köpek arabanın altına girdi, ayağı sakat kaldı. Devamlı kendini suçlayıp gezmez. Ben arabayı görseydim keşke şimdi ayağım sağlamdı. Niye ben o arabayı göremedim deyip kendine zulmetmez. Hayvan bacağı sakat kaldıysa o sakat ayağıyla hayatına devam eder. Ama insan her seferinde düşünüp her seferinde kendini cezalandırır. İnsan böyle bir varlıktır. Her düşündüğü zaman yaptığı hata için kendini tekrar tekrar cezalandırabilme yeteneğine sahiptir. Zihninde acı çeker. Devamlı her düşündüğü zaman pişmanlık, suçluluk duyar. İşte bunları lütfen farkında ol. Bunları gözlemle. O aşırı derecede kendini suçlayan tarafını bir gözlemle lütfen. Ve sorgula. De ki benim bu durumdan sorumluluğum neydi? Gerçek anlamda sorumluluğum neydi? Bu olan olayla alakalı kontrol edemediğim etmenler neydi? Lütfen bir analiz et kendini direkt suçlayacağına. Suçlamak en kolayı. Kurban psikolojisine girmek de en kolayı. Önemli olan, zor olan yol hayatın sorumluluğunu almaktır. Yani kendini suçlayıp durmak veya koşulları suçlayıp kurban psikolojisine girmek, bunlar seni bir yere götürmeyecek ve kolay olan yol. Zor olan, doğru olan yol ayağa kalkıp hayatının sorumluluğunu almak. Evet, ben bunu yaptım. Evet, bunu ben seçtim. Bu seçeneği ben seçtim ve hayatımın bu yolunda ilerledim. Evet, belki istemediğim bir yola çıktım ama bu seçimi ben yaptım deyip sorumluluğunu al ve şimdi ne yapabilirim sorusunu sor. Evet. Yani o suçluluk, pişmanlık duyduğun zamanlarda kullandığın dile bir dikkat et. Yapmalıydım. Niye yapamadım? Yapsaydım, etseydim demek yerine yapabilirdim. Evet, bu seçeneği seçebilirdim ama yapmadım. Ben bunu seçtim deyip sorumluluk alan cümleler kur. Bu kurduğun birkaç heceyle yaptığın değişiklik bile ruhunda farklı bir etki yaratacak, emin ol. Yani yapmalıydım, yapsaydım demek yerine yapabilirdim ama yapmadım deyip bir hece değişikliği yapmak bile, oradaki bir küçücük bir değişiklik bile bir sorumluluk alma ruh durumu yaratacak sende. Ve sorumluluğunu aldığın zaman kendini daha iyi hissedeceksin. Daha güçlü hissedeceksin. Çünkü kaçmak seni güçsüzleştiriyor. Yapmalıydım, etmeliydim deyip suçlarsan kendini, yüzleşmezsen, sorumluluğunu almazsan bunun bir sonu yok. Kısır döngü gibi, hamster gibi dönüp durursun. Onun için hayatının sorumluluğunu almalısın. Suçu ve suçlu aramayı bir kenara bırakıp hayatının sorumluluğunu al. Suç ve suçlu umurunda değil kimin olduğu, kimin yüzünden oldu, benim yüzümden mi oldu, başkasının yüzünden mi oldu. Bana bunun bir faydası yok. Şu an ben ne yapabilirim deyip doğru soruları sorup ayağa kalkmak önemli olan. İşte hayat stratejisi bence en doğru olan bu. Yani suçluluk duygusu, kurban psikolojisi. Bunlarla boğuşmak yerine Ortadan gitmeyi dene ve hayatının sorumluluğunu al. Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.
İnsan yaşadıklarını anlamak için kendini sorgular, düşünüp durur. Bu en kötü huyudur. İnsan kendini rahatlatmak için suçlu bulur, suçlu olur. Bazen kader der durur. Bir sebep bulamadığında insan en kolayı kendini suçlu bulur. Olanı kabul edemeyince insan kendi hapsine mahkum olur. Suçlu aramak ya da suçlu olmak, en kolayı böyle yaşamak. İnsan seçimini yapmalı, olanı kabul edip ayağa kalkmalı. Bir sebep bulamadığında insan en kolayı kendisini suçlu bulur. Olanı kabul edemeyince insan kendi hapsine mahkum olur. Suçlu aramak ya da suçlu olmak, en kolayı böyle yaşamak. İnsan seçimini yapmalı, olanı kabul edip ayağa kalkmalı.